Sevgili günlük, bugün sabah erkenden yollara düştüm. Oldukça uzun süren bir tramvay yolculuğunun ardından eğitim binama doğru ilerliyorum. Bugün derste imgesel resim çizme çalışması yaptık. İmgesellerden bir tanesi kağıt toplayıcıları üzerineydi. Ben de kendimce bir şeyler karalamaya çalıştım. Ders sonunda bu şekilde herkesin yaptığı çalışmaları inceledik ve dönüş yolunda yine uzun bir yolculuğun ardından bu sefer etüt merkezindeyiz.
Evet.
Öğrencilerimle derslerim vardı. Onları hallettikten sonra yorgun argın eve dönüyorum. Fakat Efekan için bu pek bir şey ifade etmiyor olacak ki onu aşağı indirmem konusunda oldukça ısrarcıydı. Aslında kış boyu pek dışarı çıkarmadığım için birazcık korkar diye düşünüyordum ama Efekan sanki aylardır bugünü bekliyormuş gibi çok heyecanlı ve çok mutluydu. Çimlerde koştu, kuşları kovaladı. Toprağa basmayı özlemiş olacak ki bol bol toprakta yuvarlandı, eğlendi. Tabii bu sırada tüylerini toza buladığı için eve girmeden önce sıkı bir temizlik yapmamız da gerekti. Eve döneceğimizde sitemizin kedilerinden Fındık bizimle gelmek istedi. Ben aslında ona kapıyı açmadım. Ama biz asansördeyken bir kapıyı açtığı için hemen bizimle yukarı kata çıktı. Biraz kapının önünde oynadılar, sonra onu geri indirdim.